Evet arkadaşlar, oyun başladığında ta yediğimiz gole kadar oyunu kontrol altına aldığımızı ve hem geriden oyun kurarken hem hücum organizasyonumuzda pozitif olduğumuzu gördük. Fakat ayağımızdaki topu çok net, yani çok rahat kullanacağımız bir topu kaptırdık, bir sıfır. sekiz dokuz dakika sonra iki sıfır geldi ve içeri iki sıfır gittik. Oyuncu değişikliklerini yaptık. Belki bizim için riskli bir durumdu ama oyuna giren Gavranovic ve Mustafa oyuna inanılmaz golleriyle hem de performanslarıyla katkı yaptı. Aslında ilk devrenin bitiminde Onur'un kale direğin dibine kadar girip çıkardığı top gol olsa iki birle içeri girsek belki ikinci yarı biraz daha farklı bol goller de seyredebilirdik. Ama iki sıfırdan geriye dönüş çok önemli. iki ikiden sonra da bir de Mane'nin pozisyonu var. Şunu unutmamak lazım. Empati yaptığında evet, Malatyaspor çıkış arıyor. Biz hem aradaki puan farkını tutmak istiyoruz hem de yukarı yukarıları yakalamak istiyoruz. Nihayetinde iki sıfırdan geri dönüş yapıp burada beraberliği almak da bizim açımızdan olumlu. Çünkü pazartesi evimizde oynayacağımız Sivasspor maçı var. onuncu on birinci sıralardaki takımların da puanları bir maçlık puan var. Orada alacağımız üç puanla ikinci yarıya da eksik bölgelerimizi en iyi şekilde doldurup taraftarın istediği ve bizim de istediğimiz e, skorları alabilen, iyi bir seri yakalayabilen bir takım olmak istiyoruz. Dolayısıyla herkese teşekkür ediyorum.
Soru var mı?
Hocam özellikle çok tartışılan bir penaltı pozisyonu vardı. Yönetimde çok ciddi tepkisine neden.
Ben pozisyonu görmedim. İnanın demin özetleri açmaya çalıştım. Özetler düşmemiş. Düşüp baksam konuyla ilgili çok net konuşurum. Benim fikrim bu diye. Buraya gelene kadar hep e, yayıncı kuruluşun özet görüntülerine bakmaya çalıştım. Özet görüntüler düşmediği için de şimdi ne söylesem haksızlık yapmış olurum iki taraf adına. İşte ben, ben de gördüm, kendi düşüncemi söylerim. Arkadaşlar kabul, kabul. Hep yaşıyoruz. Biz de yaşıyoruz. Ne kaç tane net penaltımız var. İnanılmayacak biçimde. İşte insanın canı yandığında, puanlara ihtiyacın olduğu dönemde bunlar çok ön plana çıkıyor. Nihayetinde de iki sıfır önde olan bir takım vardı. İşin bir o kısmı da var. Fakat yorum yapmam, görsem net yorum yaparım. Çok net söyleyeyim size. Şimdi gideceğim, bakacağım. Eğer düşmüşse özet görüntüler, hafta içi o konuyla ilgili de yorum yaparım. Okey. Hadi başarılar diliyorum. Sağ olun arkadaşlar.